Uyandın mı?
Evet.
Anne.
Oğlum.
Öyle uyku tutmayınca baktım biraz.
Sen zaten küçükken de çok severdin babanı.
Anlamadım.
Yani şimdi böyle bir günden uzun bir yerlere giderse hemen fotoğrafını alırdın gece yatmadan eline. Sabah uyanır uyanmaz da ilk iş öperdin onu. Her şey yoluna girecek oğlum. Her şey. Sen, ben, baban eskisinden daha güçlü kalkacağız ayağa.
Anne sen ben tamam da babam istiyor mu gerçekten beni hayatında?
Böyle konuşmanı istemiyorum Volkan. Ben oğluma güvensizliği hiç yakıştırmıyorum.
Güvensizlik değil anneciğim bu. Gerçek bu. Bizim kaderimizde yok galiba bu adamla baba oğul olmak. Yok anne. Ben ne kadar uğraşırsam uğraşayım. Gözünün içine bakıyorum ya beni sevsin diye. Yok. Bizim aramızda böyle kırılmayan, yıkılmayan bir duvar var. Kocaman bir duvar. Aşamıyorsun.
Böyle küçük bir çocuk gibi atlamak istiyorum o duvarın üstünden ama atlayamıyorsun. Ya adam burada değil şu an. Yok bu adam burada. Ama hala her gün o duvarın üstüne bir tane tuğla daha ekleniyor anne.
Yıkacağız oğlum o duvarları biz. Hepsini yıkacağız. Sen merak etme. Her şey düzelecek. Tamam. Tamam mı benim güzel oğlum? Hadi bakalım.